Herkese selam. Bugün efsane bir sistem dizmeye gidiyoruz. Hasan abi, umarım siz de duyuyorsunuzdur arkadaşlar.
Se doğru, sisteme doğru gel Osman.
O zaman yolculuk vakti. Havalimanına geldim arkadaşlar, işte geçiş falan yaptım. Şimdi kapının açılmasını bekliyorum. Şu an zaten bir kuyruk oluştu. Millet bekliyor kapının açılmasını. Saat on birde uçağım var. Tahminimce beş dakikaya kapıyı açacaklar. Ee, işte daha sonra bir saat bir yolculuğum olacak. Onun ardından bir saatlik daha bir yolculuğum olacak. İşte Hasan abiye ulaşacağım ve harika bir sistem toplayacağımı düşünüyorum. Çok fazla de- detay vermek istemiyorum şu an için ama şöyle söyleyeyim, içinde A M D'nin e, Vega altmış dördü bulunan ve e, işlemci tarafında da R yedi iki bin yedi yüz X olan oldukça başarılı bir işlemci ve ekran kartıyla çok güzel bir sistem dizeceğimize inanıyorum arkadaşlar. E, Hasan abinin kanalından da zaten detaylıca bu sistem videosunu izleyeceksiniz. Ben de size ufak ufak buralarda göstermek istiyorum. Tekrar görüşeceğiz. Normalde böyle bir şey yapmazdım da filme gitmeden öncenin, yani Cem'in vloglarında izlediğim kadarıyla eğer vlog çekiyorsan ve uçağa biniyorsan tuvalet kabininde video çekmek zorundaymışsın. Ben de görevi yerime getirdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Uçaktan indim. Şimdi dediğim gibi önce bir otogara gideceğim. Ardından e, Hasan abinin yanına doğru geçeceğim. Ee, Türk Hava Yolları'yla geldim ama Anadolu Jet'in uçağını kullanıyorlar. Neden bilmiyorum. Pilota sordum, o da bilmiyorum dedi. Yani benim bilgim yok falan filan dedi ama garip. Büyük ihtimal internette yazıyordur, vardır ya da bilmiyorum, yoğunluktan kaynaklı Anadolu Jet'in uçağını mı kiraladılar acaba? Bilmiyorum. Yorucu bir yolculuğun ardından Hasan abiye sonunda ulaştım arkadaşlar. Şu an Hasan abi aşağıda. Ee, gördüğünüz gibi zaten arka plan Hasan abinin meşhur arka planı. Sistem karşımda, birazdan güzel bir sistem dizeceğiz. Size de şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Ufaktan birazdan Hasan abi gelir zaten. Hasan abi de görürsünüz. Burada ise büyük canavar M S I'ın Vega altmış dördü sıvı soğutmalı arkadaşlar. Yani bu özel bir ekran kartı, Türkiye'de yoktu. M S I özel olarak Hasan abi için getirdi, ayarladı. M S I'ın güzel bir anakartı var, X dört yüz yetmiş chipsetli. Ee, X P G'nin sıvı soğutmalı ve metal soğutmalı RAM'leri var. Şöyle göstereyim.
üç bin iki yüz megahertz sekiz çarpı iki toplamda otuz iki gigabayt RAM takacağız bu gördüğünüz canavara. Burada ise X P G'nin yüz yirmi sekiz gigabaytlık M iki S S D'leri mevcut. Burada, e, şu kutunun içinde henüz açılmadı ama, e, A M D R yedi iki bin yedi yüz X var. sekiz çekirdek on altı threadlik oldukça başarılı bir işlemci var. Burada gördüğünüz RAM, kasa, soğutucu hepsi R G B destekli ve hepsi M S I'nin Mystic Light uygulaması sayesinde kontrol edilebiliyor. Burada gördüğünüz gibi sadece donanım değil, bununla birlikte çevre bileşeni olarak da M S I'nin, e, faresi, klavyesi ve kulaklığı mevcut arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz zaten. Oldukça güzel bir sistem dizeceğimize inanıyorum. E, ve Hasan abi video gelir.
Ne yapıyorsun ya burada ha? Ne yapıyorsun sen bıdı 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 ya?
Nasılsın Hasan abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun?
Teşekkürler abi, ben deyim. Güzel bir sistemi tanıttım ben ufaktan.
Yapacağız inşallah, yapacağız. Vallahi efsane bir sistem.
İnşallah.
Ee, bizim kasa artık eskide. Yani üç yıl oldu.
Emekliye mi ayırıyoruz?
Aynen, emekliye ayırıyoruz. Artık A M D'ye e, transfer olacağız. Bakalım nasıl olacak ama efsane güçlü donanımlar. Tabii ellerinden öpersen kuracağım.
Aynen öyle. <laughs> Kurarız abi.
<laughs>
Güzel bir sistem olacak inşallah.
Aynen. Şunu çok merak ediyorum ya. Bu nasıl bir şeydir arkadaş ya?
Yani bayağı güzel metal, sıvı soğutmalı, hiç ısınma derdin olmayacak abi. Sessiz sessiz.
Aynen. İnşallah bakalım.
İnşallah.
Patron yok. Patron yok kardeşim. Tamam M S I A M D ama patron yok. Allah Allah.
Arkadaşlar, e, sistem burada ufaktan dizmeye başladık Hasan abiyle. Yani güzel bir sistem olduğunu düşünüyorum. Hasan abi sence?
Efsane ya, süper.
Efsane değil mi? Bol ışıklı mışıklı. Bunun kafası böyle düşmeye başladı. Neyse ben montajı devam ediyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir sistem dizdiğimizi düşünüyorum. Hasan abi sen ne diyorsun?
Efsane oldu ya, ne diyorsun ya? Allah süper oldu.
Şöyle ben bir kasayı göstereyim arkadaşlara.
Yanarlı dönerli, janjanlı, bol ışıklı.
Her yerde bol bol R G B'li. Şöyle kasanın içini göstereyim arkadaşlar. Ryzen yedi iki bin yedi yüz X R X Vega altmış dört. <laughs> Göremiyorum.
Bu arada şunu söyleyeyim, Egemen Kan P U B G falan oynamıyor. Yaşına uygun değil. Şu anda biz deneme için açtığımız için bakıyor öyle.
Şu an arkadaşlar ekran kartımız otuz üç derece, işlemcimiz altmış iki derece. Şu an yüz F P S alıyoruz.
Hangisi cam? Aa.
Ben bayağı beğendim abi. Umarım sen de sistemi
Baba
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
beğenmişsindir.
İçime çok sindi.
babam bak. Bak.
Çok çok güzel bir sistem oldu.
Baba bak.
Araya giriyor. Bekle oğlum bir dakika. <laughs> İçime çok sinen bir sistem oldu. Bayağı güçlü çünkü ihtiyacım vardı zaten. üç yıl olmuştu artık upgrade yapmaya. Bakalım A M D ile e, M S I ile neler yapacağım. Yani e, Adobe Premiere'ı da kurup bir test etmek istiyorum zaten. Özellikle export, edit'te export nasıl olacak?
Hı hı.
Orada hız verecek mi? Oyunda süper yalnız, onu söyleyeyim yani. Efsane oldu.
Ya ben inanıyorum.
Isınma derdi de yok.
Hem yayın aç,
Sessiz
Baba hiçbiri
hem oyun.
ve
yok.
<laughs> Hem yayın hem oyun hem de renderlarda çok güzel işler çıkartacak.
aynı anda evet.
Hayırlı olsun abi.
Baba öyle gidiyorum
Güle güle kullan.
Teşekkür ediyorum canım benim.
işte.
Ömürlük bir sistem oldu.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
<laughs> Eline emeğine sağlık.
Ne demek.
Baba böyle gidiyorum.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın.
Baba öyle gidiyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.